Erik sulu sulu ne güzel. Merhaba. Alışverişi Barbie yapmıştı. Bir sürü çilek almış. Dolabın arkasında kalınca görmemişiz. Bakın, bozulmaya başlayanlar var. Afiyet olsun Barbie. Çilek de yer misin? Ben bunları unutmuşum. Aa, ama bunlar yumuşamaya başlamış. Barbie, bu kadar çileği tüketemeyeceğimizi düşünmen gerekirdi. Ne yapacağız şimdi bunları? Bir düşünelim. Yumuşak çilek ben de sevmiyorum. Çilekli smoothie yapabiliriz. Süper fikir. İşte Barbie, malzemelerimiz burada. Bir bardak süt. Ve yoğurt. Yulafı da ekliyorum. Hadi çilekleri de atalım içine. Blender hazır. Süper. Bu bardaklarda içeriz. Hadi karıştıralım. Hazır. Hadi bardaklara koyalım. Sevcan nefis olmuş. Afiyet olsun Barbie. Siz de yumuşamış çilekleri böyle değerlendirebilirsiniz. Görüşürüz.